Adamlara nasıl daldık ama böyle. Bam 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 diye daldık ya. Arabalar birbirine girdi abi. Bu nasıl fight'tı ya? Bana sık, bana bana bana. Bak burası güzeldi. Gerçekten değerdi. Buradaki fight'ı sevdim. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerle birlikte One Man Squad oynayacağız ama birazcık isyanlarımdan bahsetmek istiyorum. Artık oyunlar eskisi kadar çok zevkli geçmiyor. Gerçekten geçmiyor. Anlam veremiyorum, anladın mı? Yani ligin çok yüksek olsa bile son alan yirmi kişi yirmi beş kişi oluyor rank kasanlar ama sonrası yok. Yani öncesi yok, pardon, özür dilerim. Rank kasmıyorsun, normal bir orta ligdesin, ne bileyim elmaslısın, taştasın. Bu sefer oyuncu yok. Ya anlamıyorum, size bazen video çekerken çok zorlanıyorum ya. yirmi beş kilo otuz kilo alıyorum ya, bakıyorum. Bir bakıyorum kill sayısına, bir bakıyorum vurduğum oyunculara. Yani bence oyuna böyle hard mode gibi bir şey gelmesi lazım artık ya da oyundan tamamen bence botlar kalksın. Bilmiyorum, zorlanıyorum gerçekten. Oyun oynamak çok kolay, adam vurmak çok kolay. Ama sadece istediğim şey oluyor mesela, hani biraz daha zor olsun abi. Umarım bir gün çok çok zorlaşır ama ben şundan çok umutluyum. Evet. Biliyorsunuz ki on üç Temmuz'da arkadaşlar ne geliyor? Tabii ki de Piramit geliyor arkadaşlar. Tekrardan bence çok fazla oyuncu geri dönüş yapacaktır diye düşünüyorum. Çok fazla güzel fightlar dönecektir diye düşünüyorum. Ve benim her zaman kızdığım konu şu oluyor. Mesela arkadaşlar haftanın belirli günleri bence yani Sanhok açık, Erangel açık, Miramar açık, ambarlar açık, T D M'ler açık, kütüphane, cartçut her yer açık. Bir rütbeli modu var, bir rütbesiz modu var. Yani toplamda on bin oyuncu varsa bunların hepsi parça parça her yere bölünüyor. Bence iki günde bir değişecek, tamam mı? Mesela sadece o gün Sanhok oynanabilecek. Herkes mecburen Sanhok oynayacak. Bence o zaman çok daha zevkli, kaliteli maçlar döner. Gerçek oyuncular oynar ama bu sefer de şey düşünebilirler. Ya adam T D M oynuyor. Ya T D M oynamam ama ya bugün Erangel'le Sanhok Miramar var. Boş ver deyip oynamayabilir. Orada oyuncu kaybedebileceklerini düşünüp bunu yapmayabilir ama gerçekten artık zorlu bir mod gelsin ya. Eski böyle var ya fightlar dönerdi, arabalar birbirlerine girerdi falanlı filanlı, yani gururla video çekerdim ya. Artık böyle şeyim ya. Abi lütfen zorlu rakip gelsin, lütfen zorlu rakip gelsin falan. Ama bayramdan sonra rank yayınlarına başlayacağım. One Man Squad Fatih Ligi'ne kasacağım. Elimden gelince yayın açacağım YouTube'da arkadaşlar, haberiniz olsun. Sizleri seviyorum. Videomuza bir like atıp destek olsanız beni çok mutlu edersiniz. Küçük bir isyan ettim. Kusura bakmayın, vaktinizi aldım. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz. Keyifli seyirleriniz olsun. Bakalım nasıl bir maç olacak ben de hiç bilmiyorum bu arada. Gerçekten merak ediyorum. Ben arkadaşlar dublaj yapmıyorum. Üstüne konuşmuyorum ya da ne deniyor kurgu yapmıyorum arkadaşlar. Doğaçlama videoma girişimi yapıyorum. Hop bitti. Görüşürüz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Yani güzel bir atlayış yaptık arkadaşlar. Balkon çok fazla açık yani. Balkona çok fazla inecek kişi olur arkadaşlar. Ama ben şu an göremiyorum gibi bir şey. Dur ben önce bir inişim yapayım. Sonra oyunumu oynayayım kanka. Gelen? Hala yok gibi. Kanka hiç kimse gelmezse gerçekten şaşırırım bu arada. Aa, yeni indi. Önüme de indi. Buraya da indi. Aha bir daha indi. İnen inene. Lan neredesiniz?
Mezarcı abi.
Aa bu çocuklar da beni tanıdı ama çok geç.
Abi. Dur.
Selamünaleyküm. Merhaba, ne haber?
Aleykümselam abi. Nasılsın abi?
Nasılsın? <laughs> İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Nasıl gider?
Abi nasıl denk geldik ya?
Kanka şans işte ya. Bazen denk geliyor. Kendine iyi bak, tamam mı? Buraya atlama tekrar.
Abi ya.
Başka yere atla. Oyun sonu karşılaşalım.
Tamamdır abi.
Seviliyorsun. Hadi görüşürüz.
Tamamdır.
Eee kimse yok mu? Bu kadar mı ya? İmkansız bir şey ya. Kanka oradan atlanır mı ya? Sasuke ne yapıyorsun Sasuke ya?
Abi sesim geliyor mu?
Geliyordu bir tanem, kusura bakma. Kusura bakma, çok sonradan geldi. Ya İrem ne yapıyorsun İrem? Aklımız çıktı. İrem orada loot mu atılır İrem ya? Ne yapıyorsun sen ya? Aklımız gitti ya.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır.
Şimdi şuralardan birazcık loot atıp yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Bu bizden. Merhaba, kolay gelsin.
Abi sesim geliyor mu abi? Abi sesim geliyor mu?
Ne haber? Geliyor, ne haber?
Ya abi vurmasan olur mu abi? Sesim geliyor mu?
Aa, olur hadi görüşürüz. Dikkat et o zaman kendine, tamam mı? Çok takılmayalım birlikte.
Bir şey diyeceğim. Sona kalırsam bana arkadaşlık isteği atar mısın?
Atarım atarım. Adın ne, sen bana at yine, ben görürsem kabul ederim. Tamam?
Abi N S X Sasuke at.
Tamam Sasuke, görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.
Tamam abi.
Öpüyorum seni.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Şurada biri geliyor lan. Bunlar zıplıyor. Kanka bu iş olmaz. Bu işte bir terslik var. Bu işte bir terslik var. Sıkıntı yaşarız. Şimdi bak o takımdan da değil o çocuk. Bize oğlum oğlum mezarcı sanıp zıplayıp gittiler ya. Bak bak düşmanı mezarcı sanıp gittiler. O çocuğu Sasuke vardı ya, Sasuke. Onu düşman sandılar. Ne? Şey mezarcı sandılar. Dur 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 dur. Camperlık yapacağım. Dur. Bak şimdi. Nasıl camperlık yapılır lan bilmiyorum ki. Bu o gerçek. Bak aramıza bir girme.
Burada birileri daha var. Bu kim? Sasuke ya. Ey, beleşe gittin oğlum ya. Vurmayacaktım ki seni. Harbi beleşe gittin ya. Üçlü motor bu arada. Tamam ölmüşler. <laughs> Pardon, özür dilerim, çok fazla mermi sıktım.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Adamlar orada motorla kaza yaptı. Kaza yapacak yeri tam da buldular yani. Gerçekten kötü oldu bu. Scarlet'i alacağım çünkü hiç mermim yok. Önümde biri var. Bot. Bot. Pardon. <laughs> Buggy'yi de ateş ettik ya. Tamam, gayet güzeliz. Gayet iyiyiz. on beş leş var. dört x'imiz var. Ya biraz burada vakit geçirecektim. Zevkli geçer diye oynayacaktım ama arkadaşlar çok fazla öyle bir ortam olmadı. Ama buraya atlayabilirler mi diye düşünüyorum. Arkadaşlar sıkılmadan, videoyu ileri sardırmadan buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun. Var olun, şu botu ezeyim bir. İyi ki varsınız. İyi ezdik. İyi ki buralardasınız. Bakalım neler olacak. Solda drop var. Hafif böyle görür gibi oldum. Emin olmamakla birlikte bir bakacağım. Şurada aynen. Çok uzak. Çok uzak. Ama A V M varsa değer kanka. Oraya kadar gitmeye değer ya. Ayak sesi vardı orada. Devam. on yedi leş var bu arada. Biraz daha hızlanırsam daha çok kill alabilirim ama çok kill işim yok bu maç. Gereksiz kaldı kill. Yani inanın çok kill de alınır ama ya bilemedim ya. Öyle bir atraksiyonlu gibi değil gibiydi benim için. Burada biri var. Bot. Bot veya bot taklidi yapan birisi. Bot. Çünkü yüksekten göründü. Burada biri var. Bot. Ya yine mi bot ya? Yine bot. İrem lan bu bot değil. İrem. İrem yine mi sen? İrem yine gitti ya. Drop sanki böyle tepecik bir yerdeydi. Yüksek alandaydı ama. Anlamadım çok. Önümde biri daha koşuyor. Bot. Ee, yeter.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Bir bot daha. Oha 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 ya. Oha ya. Kanka bu ne böyle ya? Oyunun sonunda gerçek oyuncu kalmadı. Şurada bir araba mı geliyor? Orada bir araba mı var? Dur dur, orada bir şeycikler var. Aha. Tekerimi patlatmanızı size kim söyledi?
Anne kolum çalışmıyor.
Hı? Tekerimi kim patlatın dedi size? Şu bot bir, şu bot iki. <laughs> Bana sık, bana, bana, bana. <laughs> Ha içeri gitti lan tüh. Selamun aleyküm kardeşim. Ulan İsmail. <laughs> Bu fight güzeldi. Bak burası güzeldi. Gerçekten değerdi. Buradaki fight'ı sevdim. Adamlara nasıl daldık ama böyle. Bam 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 diye daldık ya. Arabalar birbirine girdi abi. Bu nasıl fight'tı ya? Oradan girdi adam üste doğru fırladı. Oradan buraya. Çok zevkliydi. Böyle böyle geçti ya. Böyle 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 böyle. Her yerde çaktırmadan buradan da iki üç tane botu ezdik geçtik bu arada. Son üç düşman kaldı. Umarım bir ve üç kalmışımdır. Zevkli bir fight döner. Şurada drop var. Lütfen A W M olsun ve bir ve üç kalalım ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ha bunu almışlar. M K var. Bunu almışlar. Bunu aldılarsa çok fazla uzakta olamazlar. Burada bir araç durmuş. Buralarda birileri olabilir. Her an karşımıza aniden bir çıkış yapabilir. Şöyle bir etrafa bakmak istiyorum. Arabanın içinde biri mi var acaba? Yok. Drop. Drop'a gidelim. Belki bir şeyler olur. Olabilir. Bazen güzel şeyler olabilir ama oradaki savaş çok güzeldi. Bak biraz daha karmaşık, karmaşık olsa efsane bir şeydi ya. Arabalar birbirine giriyor falan filan. Yani adam eve rushladı. Beni görseydi belki beni patates edebilirdi orada ama şuradan gideceğim ki burada kıyıdan drop alan kardeşimi bulabileyim. Kardeşim yok hala ortalıkta. Ama o kardeşim bir şekilde ortaya çıkacak. Neredesiniz kardeş? Burada biri ölmüş. Ayak sesi var orada. Bot. Bu bot.
Umarım başka bot çıkmaz. Gerçekten. Allah. Tekrardan bu eve geri geldik. Burayı bir mezarlığa çevirdiğimiz yer ama benzin bidonu patladı, korktum ya. Aklım gitti kanka. Ya bir bot daha. Of. Şöyle yan vererek. Başka. Bu ne ya? Bu ne ya? Son adama gerçekten güzel bir vuruş yapmak istiyorum ama birazcık zor gibi. Çünkü bot. O da bot. Eğer son adam bot değilse gerçekten kilis alacağım ona. Kilis alacağım, öleceğim ya bilerek. Bot değilse ama. Gideceğim, konuşmaya çalışacağım, tanışacağım. Kilis alacağım ona. Hadi bakalım. Lan benzin bidonu bir dur kanka, kaç defa daha patlamayı düşünüyorsun ya. Aa bot. Ya bot. Allah aşkına ya. Beni öl... Başımız dönmesin. Başımız dönmesin, tamam. Arkadaş olabiliriz. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bin gezdireyim seni kanka. Bin seni gezdireyim. Bin bin. Vallahi bin bir şey yapmayacağım. Hadi gidelim. Ay ya. Crosser böyle de ölmezsin ya. Tam bir bot gibi oynadın ya kanka. Hadi birazcık daha iyi oynayabilirsin. Kendini geliştir. Gerçekten geliştir. Evet arkadaşlar, bir maçın sonuna geldik. otuz leşimiz var. Gerçekten güzel ama tabii ki çok daha iyi olabilir. Eskisi gibi değil fightlar arkadaşlar. Gerçekten değil. İnanın bana değil. Aslında bayramdan sonra böyle yayınlar açılıp aslında Fatih Ligi'ne kasılabilir. Ne dersiniz? Eğer yayın istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yayın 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 diye. Bence yayın açılabilir. otuz leş aldık arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bir o kadar da zevkli bir maçtı. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bayramdan sonra hemen yayını açabiliriz. otuz leş aldık. Benim için umursamayacağım bir kill sayısı. Ama zevkliydi. Gerçekten zor. Hani ben lay lay lom gibi alıyorum arkadaşlar. Gidiyorum fantezi yaparak vuruyorum, geçiyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay kanka. Görüşürüz. İyi ki varsınız. Her gün saat on birde videolar gelmeye devam edecek. Bay bay. Ama yani otuz kill yani benim suçum değil ki oyuna bot koymaları. Değil mi? İyi oyuncu koysunlar karşımıza. Bir mod olsun, hard mod olsun mesela. Herkes girdiği zaman pom güm ya da bilmiyorum yani bir şeyler yapılması gerek, böyle olmuyor. Easy maçlar. on beş dakika otuz kill nedir ya? Üzülüyorum böyle, böyle hard çıksın istiyorum. Böyle hani savaşırken ya Fatih Ligi'ne çıkıyorsun. Pusucu. Oyunun sonunda yirmi otuz kişi kalıyor. Bir orada fight dönüyor. Ligin de orta seviyelerde olduğu zaman bir cacık çıkmıyor. Anlamadım bu işin şeyini ya. Anlamadım gerçekten. Sanhok oynuyoruz. Yok. Livik, cacık.
Zaten yok.
Yok. Gerçekten anlamadım.